Mübarek Ramazan bayramını sevdiklerinizle beraber sağlıklı ve huzur içinde geçirmenizi dilerim. Bayram tüm insanlığa hayırlı olsun. AK Parti Konya Milletvekili Cem Zorlu. Ramazan bayramının milletimizin diriliğine, mazlumların kurtuluşuna, insanlığın huzur, barış ve hidayetine vesile olmasını dilerim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Bakan Yardımcısı Halil Etyemez. Türk İslam aleminin ve Ereğlili hemşehrilerimin mübarek Ramazan bayramlarını kutlar, hayırlı, kazasız belasız bir bayram geçirmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Ereğli Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu.
Birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularının arttığı, tüm sevinçlerin ortak paydada buluştuğu bir Ramazan bayramına da kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tüm İslam aleminin, tüm milletimizin ve Ereğli hemşerilerinin mübarek Ramazan bayramlarını kutlar, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ederim. İnşallah bayramda da fakirlerimizle, fukaralarımızla, kimsesizlerimizle ve yaşlılarımızla ilgilenmek ve onların gönlünü hoş tutmak dileğiyle tüm Ereğli hemşehrilerin tekrar bayramını kutlarım.
Dostluk, dayanışma ve paylaşma hislerinin güçlendiği, bir arada kardeşçe yaşama duygusunu özümsediğimiz Ramazan ayını hep birlikte yaşadık. Ülkemizde demokrasinin ve adaletin güçlendiği, empati ve hoşgörü duygusunun artarak devam ettiği, refahta ve gelir dağılımında adaletin sağlandığı, halkın özgürce yaşayabildiği aydınlık günler diliyoruz. Halkımızın Ramazan bayramını kutluyorum.
Dostluk, dayanışma ve paylaşma hislerinin güçlendiği, bir arada kardeşçe yaşama duygusunu özümsediğimiz Ramazan bayramınızı kutlar, güzel bir bayram geçirmenizi dilerim. Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı İrfan Aksoy.
Akdoğanlar Market olarak tüm Ereğli halkının ve tüm Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, sağlık ve mutluluklar dilerim.
Şimdiden Ereğli hemşehrilerimizin mübarek Ramazan bayramını candan kutlar ve nice bayramlara mutlulukla kavuşturmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim. Ve bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını dilerim Cenab-ı Allah'tan. Ve Metro TV'ye de teşekkür ederim.
Avşarlar Belli Orman olarak tüm Ereğli halkının Ramazan bayramını kutlarız.
Ereğli Bereketli Tarım olarak tüm Ereğli halkımızın ve çiftçilerimizin yaklaşan Ramazan bayramını en içten dileklerimizle kutlar, tüm çiftçilerimize bol kazançlı bereketli ürünler diler, saygılar sunarız.
Berkay Baca ve Havalandırma Sistemleri olarak tüm İslam aleminin ve bilhassa Ereğlili hemşehrilerimizin idrak etmekte oldukları mübarek Ramazan bayramlarını tebrik eder. Berkay ailesi olarak Rabbimden daha nicelerine kavuşturmasını niyaz ederiz.
Mübarek Ramazan bayramınızı sevdiklerinizle beraber sağlıklı, huzurlu geçirmenizi dileriz. Bayram tüm insanlığa hayırlı olsun.
Ereğli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi olarak yönetim kurulu, denetim kurulu, personelim adına Ereğli'deki esnaflarımızın Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Ereğli hemşehrilerimin de Ramazan Bayramı'nı kutluyor, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir Ramazan Bayramı geçirmelerini diliyorum.
Göçkum Harfiyat Nakliyat, Kum ve Çakıl Ramazan, bütün Ereğli halkının Ramazan bayramını en içten dileklerime kutlarım. Nice bayramlara kavuşmasını temenni ederim.
Hasan Ezeroğlu, Özel Büyük Kariyer Dershanesi olarak öncelikle öğrencilerimizin, velilerimizin, Ereğli halkının ve tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, sağlık ve esenlikler dilerim.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu mübarek ayın sonunda tüm değerli hemşehrilerimizin Ramazan-ı Şeriflerini tebrik ediyor, bayramlarını kutluyorum.
Tüm Ereğli halkının Ramazan bayramını kutlar, sağlık ve mutluluklar dileriz.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim. İyi bayramlar.
Tarım Market olarak tüm Ereğli halkının Ramazan bayramını kutlar, sağlık, mutluluk geçirmesini dilerim.
Teyzemler Süpermarket olaraktan tüm Ereğli'nin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramının en içten dileklerini kutlarım. Teşekkür ederim. Bayramın birinci günü açız.
Ereğlili hemşerilerinin bütünün mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan dilerim. Allah'ımdan bir tek dileğim de var, birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Merhabalar. Yeşilyurt Etli Ekmek ve Ereğli Pastanesi olarak tüm İslam alemine ve Ereğli halkımıza Ramazan bayramının mübarek olmasını diler, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Tüm halkımızın Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, huzur ve güven içerisinde bir bayram geçirmelerini diler, saygılar sunarım.
Ben Ereğli Şeker Fabrikası Fabrika Müdürü olarak şahsım, fabrikam personelim adına öncelikle Ereğli halkının, daha sonra Ereğli, Karaman, Karapınar pancar çiftçilerinin, sanayicilerimizin, iş adamlarımızın mübarek Ramazan bayramlarını kutlar. Herkese esenlikler sunar, saygılarımı iletirim.
Tüm Ereğli halkımızın ve İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, nice bayramlar kavuşturma bayramı.
Bayramlar küslüklerin son bulduğu, insanların kaynaştığı bir gündür. Böylesine anlamlı bir günde tüm Ereğli halkının ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlarım. 500 Evler Mahallesi Muhtarı Orhan Demirel. Dostluğu, sevgiyi ve geleceği, aşımızı, ekmeğimizi, soframızı, hüznümüzü, acımızı, yalnızlığımızı paylaştığımız, birlik ve beraberliğimizi, kardeşlik ve dostluğumuzu en sıcak şekilde hissedeceğimiz mübarek Ramazan bayramınızı kutlar, mutluluklar dilerim. Ahmet Özdoğan, Eski Ereğli Belediye Başkanı. Tüm Ereğli halkının ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, Ereğli halkına ve tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını dilerim. CHP Meclis Üyesi Halil Ercan. Varlığı ebedi olan adaletli Yüce Allah kendisine dua edenleri geri çevirmez. Dualarınızın Rabbin yüce katına iletilmesine vesile olan Ramazan bayramınız mübarek olsun. Akhüyük Çiller Sulama Birliği Başkanı Cihangir Akgül. Bayram barış demek, sevgi demek, farklılıklarını kavgayla değil konuşarak çözen, birbirine saygı duyup kardeşçe yaşayan, güzel insanların hakim olduğu bir dünya dileğimizle hayırlı bayramlar. Albayrak Ereğli Tekstil Fabrikası Müdürü Fahri Aydın. Ramazan bayramının Türk milleti ve Ereğlimiz için hayırlı olmasını temenni eder, bütün vatandaşlarımızın bayramlarını en içten duygularla kutlar, sağlık, mutluluk içinde nice bayramlara ulaşmalarını dileyerek sevgi ve saygılarımı sunarım. İstanbul'daki Ereğlililer Derneği Başkanı Akif Bekdemir. Türk İslam aleminin ve Ereğlili hemşehrilerimizin mübarek Ramazan bayramlarını kutlar, hayırlı, kazasız belasız bir bayram geçirmelerini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz. Eredem Pastaneleri.
Damağınızı, ruhunuzu ve çevrenizi tatlandıran mutlu, umutlu, bereketli bir bayram dilerim. Ereğlili hayırsever iş adamı Mustafa Özşenol. Mübarek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutlar, bayramların tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını dileriz. Ersin Tarım, Ersin Yalama. Tüm Ereğli halkının ve İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutlar, bayramın tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını dilerim. Nice bayramlara, İş adamı Durul Türkmen. Güzellik, birlik, beraberlik dolu, her zaman bir öncekinden daha güzel ve mutlu bir Ramazan bayramı diliyorum. Anadolu Ereğli Güç Birliği Başkanı Hızır Doğru. Tüm İslam aleminin ve sevgili Ereğli halkının Ramazan bayramını kutlar, nice bayramlar dileriz. Kocagil Tarım, Tarım ilaçları, gübre çeşitleri, damlama ve yağmurlama sistemleri, Ziraat Mühendisi Hakan Kocagil.